Gaziantep'in İslahiye ilçesine bağlı Karapınar Mahallesi'ndeki bir bağ evinde sokağa çıkma kısıtlamasında toplanan şahısların uyuşturucu kullandığı ihbarını alan İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı timler 7 kişinin bulunduğu eve operasyon düzenledi. Operasyonda H.Ö., K.Ş., Ö.S., Y.E.Ç., Ö.Y., M.Y. ve M.G. uyuşturucu kullanırken suçüstü yakalandı. Gözaltına alınan 7 şüpheliye koronavirüs tedbirlerini ihlal etmekten toplamda 34.650 lira cezai işlem uygulandı. Ekipler tarafından bağ evinde yapılan aramada ise 300 gram esrar maddesiyle bir uzun namlulu tüfek ve 20 boş kovan ele geçirildi. Jandarmadaki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden 6'sı adli kontrol şartı ile serbest bırakılırken MY ise tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.